Selamun aleyküm kuşçu camiası. Hayırlı pazarlar dostlar. Evet arkadaşlar. Değerli bir kardeşimizin oradayız. Kuş sahibi 10 gün önce cezaevine girdi. Ne kadar kuşu varsa hepsini biraz sonra kutuya doldurup götüreceğim arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini, yavru, cücük, mücük hepsini. Kardeşim de bir hemşerim.
Selamünaleyküm. Arkadaşımızın bir sıkıntısı vardı. Önceden bir cezası vardı. Cezaevine girdi. Biz de rica ettik Metin abiye. Geldi sağ olsun. Hepsini Metin abiye sahiplendirdik. Arkadaşlar gerçekten iyi kuşlar var içinde. Hani benim kendi yerim yok. Kümesim de kalabalık. Yoksa kendime ayıracağım kuşlar da vardı. Hepsini hiçbir tane ayırmadan hepsini yavru, cülük, cücük hepsini verdik Metin abiye. Alan arkadaş iyi kuş beslesin.
O kutular açsana kutular.
Büyüyünce hayrını görün arkadaşlar. Gerçekten beslenecek kayda değer kuşlar var içlerinde.
Evet arkadaşlar, kuşlar iyi kuşlar. Bu gökler falan hep kaliteli. Kimindi bu gökler?
Olcay abi. Olcay Taş.
Olcay Taş. Evet, zamanında ondan almış. Güzel.
Dumanlı kirleri var Ersin abiden gelme.
Ersin dumanlı kirliler hep kaliteli kuşlar arkadaşlar. Hepsini alacağız. Şimdi sepete dolduracağız. Kutular açacağız. İki tane de kümes var. Kümesler de satılacak. Sen götürecek misin kümesleri?
Götüreceğim de yine satılacak. Buradan kaldıracağız.
Suluk puluk arkadaşlar. Yemlik suluk ne varsa bak hepsi. Yani bir toptan kuş aldığın zaman içinde her şey çıkar arkadaşlar. Her şey. İyisi kötüsü bakın yavru mavru. Anam anam tut. Ha onları kutulardan böyle paketle. Koy sür içeriye, hepsini dolduralım. Herkesin işi gücü rast gelsin. Allah'a emanet olun dostlar. Akşam görüşmek üzere.